Ee, şimdi hayvanlarımıza ikili karma aşılarını yapacağız. Bunun için temiz bir suya ihtiyacımız var. İçme suyu olacak. Bunu siz on kiloluk suda da kullanabilirsiniz. Biz hayvan sayımıza göre beş litre, hatta artacak, komşularımıza da e, vereceğiz, dağıtacağız. Onların hayvanlarına da hastalık bulaşmasın. Şimdi buraya temiz suyu aşıyla karıştıracağız. Karıştırdığımız aşıyı tekrar enjektör yardımıyla alıp temiz suyumuzun içine koyacağız ve çoğaltmış olacağız. Ondan sonra da hayvanlarımıza uygulamaya başlayacağız. Geçen on on beş gün önce iki veba aşılarını yaptık. Parazit ilaçlarını kullandık. Bugün de bronşit aşılarını yapmış olacağız. Horozumuza aşımızı uyguluyoruz. O da tamam. Anaçlarımızın en büyüğü. İlandaki resimlerde gördüğünüz anacımız. Onu da aşılamış olduk. Ee, aşısını yapacağız. Horozumuz tabi biraz. Evet. Horozumuzu da aşıladık. Bir diğer tavuğumuzu. Evet. Bu da